Asma yaprağından gelen sağlık. Asma yaprağı ülkemizde, özellikle mutfağımızda yemek olarak yer alan ve sevilen bir bitkidir. Geleneksel olarak, bahçelerimizde yetiştirilen farklı yörelere ait güzel özellikleri ile bilinir. Bugün asma yaprağını, lezzeti dışında da farklı hastalıklara şifa olan özellikleri ile ele alacağız. Şimdi gelin, hep birlikte bu şifalı bitkiden, sağlığımız için, tedavi amaçlı, kolayca nasıl faydalanabileceğimizi birlikte görelim. Asma yaprağı, C vitamini, A vitamini ve kalsiyum açısından zengin bir bitkidir. B6 vitamini de ihtiva ettiğinden unutkanlığa karşı ve hafıza güçlendirmede etkilidir. İçerdiği zengin demir minerali ve C vitamini sayesinde, kansızlık için önemli bir destektir. Yoğun A vitamini içerdiğinden göz sağlığı için de mükemmel bir destektir. Özellikle iltihaplı yaralarda asma yaprağından faydalanılır. 3 tane asma yaprağını iltihaplı yaralı bölgeye sarıp beklettiğimizde, bir süre sonra yaranın iyileştiğini ve iltihabın yok olduğunu görürüz. Asma yaprağı içerdiği çinko elementi sayesinde, bağırsak mukozasını korur ve sindirim sistemine yardımcı olur. Yine 3 tane asma yaprağını 15 dakika kadar kaynar suda demleyip suyunu içtiğinizde, hem baş ağrınızdan kurtulur hem de bağırsaklarınızı temizlemiş olursunuz. Ağız yaralarınız varsa, yukarıda bahsettiğimiz asma yaprağı suyu ile ağzınızı çalkalamanız yeterlidir. Antimikrobiyal yapısı ağızda oluşan yaraları iyileştirecektir. Saç derisinde oluşan kepeklenme, akne ve sivilce benzeri yapılar için de asma yaprağının suyundan faydalanabiliriz. Çıkartılan asma yaprağı suyunu bir pamuk ile cildinizin problemli bölgesine sürdüğünüzde, yaraların iyileşmesini sağlarsınız. Bunun için, asma yapraklarını toplu olarak presleyerek çıkan suyu da kullanabiliriz. Asma yaprağı ile varis tedavisi. Varis hastalığı, toplar damarlardaki dolaşım bozukluğuna bağlı olarak ortaya çıkar ve bacaklarda varikoz damarlı yapılar, şişlik, ağırlık hissi, yorgunluk ve ağrı, kaşıntı, gerginlik ve kramplar şeklinde kendini gösterir. Varislerin tedavisinde asma yaprağını iki şekilde kullanabiliriz.
Çay olarak asma yaprağı kullanımı. 250 ml kaynar su içerisine 10 gram kadar asma yaprağı ilave edilir ve 15 dakika kadar demlenmeye bırakılır. Ardından süzülerek günde 2 kez içilir. Hemoroid için asma yaprağı kullanımı. Yukarıda bahsi geçen çay uygulaması hemoroid için de kullanılır. Toz ekstri olarak kullanımı. Hem varis hem hemoroid için 300 mg kadar toz haline getirilmiş asma yaprağı günde 3 kez kullanılabilir. Asma yaprağı kullanımında dikkat edilecek durumlar. Hamilelik ve emzirme döneminde kullanılmaz. Kalp ve böbrek yetmezliği olanlar, yüksek tansiyon hastaları doktora danışmadan kullanmamalıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız, lütfen videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Her konudaki görüş, soru ve önerileriniz için bize yazmaya devam edin. Yorumlarınız bizim için gerçekten çok değerli. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak üzere.